Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma sizlere şöyle tepsi kebabı tarifimle geldim. Çok güzel gerçekten, çok pratik. Böyle lavaşla da e, çok güzel oluyor gerçekten. E, tırnak pide de olabilir. E, söz, sözü fazla uzatmadan şurada iki yüz gram e, orta yağlı kıyma vardı arkadaşlar. E, iki tane kapya biberim var. Bir tane sivri biberim var. Bunu böyle kaldırıyoruz. E, bunları robotuma alacağım. Bunları daha önce yıkadım. Şöyle ufak ufak boyutta kesiyorum. Bu arada elimde kesiyordum tabii ki. Ama elhamdülillah bir şey olmadı. Bunu e, bir tane de sivri biberim vardı. Bunu da içine atıyorum. Ha, maydanoz da koyabilirsiniz. Ya bizimkiler pek maydanoz tercih etmedikleri için koymuyorum. Şöyle üç dört diş sarımsağım var. Ee, onları da ilave ediyoruz arkadaşlar. Bunları da rondoma atıyorum. Hepsini birlikte e, robottan geçireceğim inşallah. Ve bir yemek kaşığı dolu dolu da domates salçam var. Ve birazcık da pul biberi ilave ediyorum. Pul biberini şöyle içine koyarsanız bol acılı böyle. üç tatlı kaşığı, üç buçuk hatta. Ee, daha güzel yumuşak olur. Ve tuzumu ilave ediyorum. Şöyle. Tuzumu da ilave ettim. Ve biraz kırmızı toz biber ve pul, estağfurullah, karabiber. Bunları böyle ilave ederek rondomdan geçireceğim arkadaşlar. Bunları ara ara böyle karıştıralım ki hepsi aynı denkte olsun. Evet, rondomdan çektiğim iç harcımı da şöyle ilave ediyoruz.
Şimdi bunları yoğuracağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İç har-, harcımızı da yoğurduk. Bu biraz dinlenmeye kalsın. Evet arkadaşlar. Altına da birazcık salça. Hatay usulü yapıyorum ben. Bu şekilde Hatay usulü oluyor. Yağ koymuyorum çünkü e, kıymam orta yağlı olduğu için yağ yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, harcımızı yaydık. Şimdi bunu keseceğim. Sonra süslemelerini yapacağım. Harika görünüyor gördüğünüz gibi. Aparat yardımıyla şöyle Bismillahirrahmanirrahim dörde keselim. Bu şekilde daha da küçük kesebilirsiniz. Şunları da. Şimdi doğradığım biberlerimi, domateslerimi ve soğanlarımla süsleyeceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın çok gördüğünüz gibi harika bir oldu. Ee, bunu iki yüz derece alt üst ayarda, e, fırına vereceğim. Yarım saat kırk dakika e, aşamasında hani, e, fırının e, kalitesine göre değişebiliyor. Fırın. Evet arkadaşlar, tepsi kebabımız hazır. Gördüğünüz gibi bayağı da sıcak. Bayağı bir sulandı ve o kaldıkça suyunu çekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı ve beğeninizi için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.